Dijisen Studio. İyi seyirler diler.
Nasıl üzüyormuş, kalbimi kırıyormuş.
Seni daha önce hiç görmedim ama tanıyormuşum gibi.
Ben de. Garip ama güzel.
Böyle yürümek bana iyi geliyor.
Benim de en sevdiğim anlar bunlar sanırım.
Bunları sana almak istedim.
Gerçekten mi? Çok güzel. Bu ne?
Küçük bir şey ama senin için.
Elimi bırakma olur mu?
Hiçbir yere.
İlk tatilimiz bu.
Ve birlikteyiz. Burası çok güzel.
Sen buradayken daha güzel.
Çok soğuk ama çok mutlu. Donmaya değer.
Keşke bu an hiç bitmese.
Bitmesin diye hatırlayacağız.
Çok çabuk geçti.
Bekleyicim.
Keşke şimdi burada olsan.
Geliyorsun biliyorum.
Buradayım.
Hoş geldin. İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
Bu en güzel sürpriz.